Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü doğa yürüyüşümde yabani adaçaylarından olan yabani bir adaçayı türü toplayacağım. Adaçayının kendi içinde değişik türleri var. Griye çalan renkte olanları var. Böyle yeşile çalan renkte olanlar var. Bu daha bir koyu yeşil renkte olanı. Aroması çok güzel, kokusu çok güzel bir adaçayı. Bundan bir miktar toplayacağım çay amacıyla. Evet, daha yeni çiçek açmaya başlamış. Ondan bir miktar toplayacağım. Adaçayı ağız sağlığına iyi gelen bitkilerden, boğaz enfeksiyonlarına iyi gelen bitkilerden bir tanesi. Kendine has, çok özel bir kokusu var bu türün. Adaçayının daha önce başka türlerinden topladığım olmuştur. Fakat bu yeşil olan renkteki adaçayını ilk defa topluyorum diyebilirim. Bu da gerçekten çok güzel bir adaçayı. Bunu nasıl içebiliriz, nasıl tüketebiliriz? Bunu bir tutam sıcak suya, yani bardakta sıcak su ekledikten sonra üzerine limon sıkarak tüketebiliriz. Gayet güzel olur o şekilde içerseniz. O şekilde tavsiye ederim. Geçenlerde ben bundan bir topladım bir miktar. İçtim. Güzel bir aroması var. Denemenizi tavsiye ederim. Ülkemizde adaçayının çok fazla çeşidi var, türü var kendi içerisinde. Bu da o türlerinden bir tanesi. Yabani olarak doğada yetişen bir çay. Şöyle göstereyim etrafı da. Gördüğünüz gibi meşe ağaçları var. Burada değişik ağaçlar var. Tamamen doğal ortamda olan bir ada çayı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.